Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir ürün tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Pro Smoke diye bir tablet. Şöyle güvercin resmi de var. İnternetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu tablet ne işe yarıyor onu size hemen açıklayayım. Kümesinizde, yani üretimhanenizde veya olsa olmasa da yani hiç önemli değil. Bu ilaç bit, pire, küf olan yerlerde kullanılıyor arkadaşlar. Yakılaraktan kullanılıyor. Bunun dumanı içerideki bitleri, pireleri, dediğim gibi küfleri, dış parazitleri, kuşlarımızdaki olanları öldürüyor arkadaşlar. Bu yaklaşık bir tane tablet, şöyle göstereyim. 45 metrekareye tekabül. Yani 45 metre, 75 metrekare, özür dilerim, 75 metrekareye tekabül. Yaktığınız zaman içerideki bütün parazitleri öldürüyor arkadaşlar. Onun için ben üretimhane benim o kadar olmadığı için ben şöyle bir yarım şeklinde yakacağım. Sizlere de yakılış şeklini falan da göstereceğim. Yaktıktan sonra ben odadan çıkacağım arkadaşlar. Odadan çıktıktan sonra bu yaklaşık 45 dakika sonra içeriye gireceğim. Ha, girdiğim zaman şu anda şöyle kokladığım zaman da zaten bir nane kokusu var. Bu kuşlarımızın üst solunum yollarını açması için de çok iyi arkadaşlar. Ara sıra ben kullanıyorum. Ha, ne olur ne olmaz diye kullanıyorum daha doğrusu. Bit falan olduğundan değil. Üst solunum yolları için genellikle ben kullandığım için biliyorum nasıl bir kokusunun olduğunu falan da. Onun için bir yakayım şöyle. Eşimden rica ettim. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar bu arada ben yakınca telefonu alacağım. Eşimin elinden size göstereceğim nasıl bir duman çıktığını ve çıkarken de videoyu kapatacağım. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Şimdiden başarılar diliyorum size. Öyle yakalım. Koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duman çıkmaya başladı. Ben şöyle alayım telefonumu.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş duman çıkıyor ve üst solunum yolları için kuşlarımızda çok önemli bir tablet olduğu için sizlere sergilemek istedim bunu, göstermek istedim. İçerideki bütün parazitleri öldürüyor arkadaşlar. Yaklaşık 45 dakikada içeriye girmiyoruz. Etraf her yerde kapalı, camlarımız kapalı. Onun için de arkadaşlar bu şekilde şöyle göstereyim. İçerisi bayağı bir duman oldu bu arada. Gördüğünüz gibi. 45 dakika sonra da dediğim gibi içeriye gireceğiz ve bakacağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu içeride nasıl bir duman oluştuğunu siz de görün istedim. Nasıl yakıldığını göstermek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, kuşlarımızın üst solunum yolları için ben kullanıyorum. Şu anda içeride öyle bir nane kokusu var ki çok aşırı bir şekilde. Yani çok güzel bir kokusu var açıkçası. Şöyle kuşlarımı da bir çekeyim. Kuşlarımız şu anda biraz sustular. Şöyle çekmiş olalım. Evet arkadaşlar, tabletimiz de bu arada söndü. Ama içerideki duman çok fena olduğu için böyle kuşlarımız şu anda bunu içlerine çekiyor tabii ki. Üst solunum yollarının açılması için çok çok güzel bir faydalı bir tablet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum ben. Hepinize hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun.